Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika domates soslu bir et yemeği yapacağız. Buna bayılacaksınız. Önceden marine etmiş olduğum etlerimi dolaptan çıkardım. iki üç saat kadar zeytinyağlı ve sodalı bir şekilde marine oldular. Şimdi tavamı ocağıma aldım ve altını açtım. Kızgın olması püf noktalarından biri. Orta ateşe getiriyorum tavamı ve etlerimi arkalı önlü olarak mühürlüyorum. Etlerimi mühürledim, bir tabağa aldım. Şimdi aynı tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekleyelim. bir adet orta boy doğranmış soğan, iki diş de rendelenmiş sarımsak ilave edip bir iki dakika kavuralım. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı biber salçası ekleyelim. Bir adet de rendelenmiş domates. Bir dakika kadar bunları kavuralım. Kaynamış olan sosumuzun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı acı pul biber ek-, ekliyorum ve bir dakika bu şekilde kaynamasını bırakalım. Sosumuz kaynadı. Şimdi ona kıvam vermek için bir yemek kaşığı nişastamı kabıma alıyorum. Ve üzerine yarım litre sıcak su ilave ediyorum. Ve güzelce çırpalım. Hazırlamış olduğumuz nişastalı suyumuzu sosumuzun içerisine alalım. Ve kaynamaya bırakalım.
Kaynayan sosumuzun üzerine etlerimizi alalım. Ve bir saat boyunca pişmeye bırakalım. Etim pişti. Servis tabağına aldım. yirmi dakika tavada dinlendirdim. Mis gibi lokum kıvamında et elde etmiş olduk. Harika sos ile. Afiyet olsun.